Merhabalar. Bu videoda video çekimlerini veya online dersleri nasıl yaptığıma dair, hangi cihazları, hangi kabloları vesaire kullandığıma dair detaylı bir video çekmeye çalışacağım. Çünkü arada sorular geliyor. Ben de bir videoda toparlayayım neyi kullandığımı, neyi nasıl yaptığıma dair. Soru geldiğinde bu videonun linkini atarım. Fayda sağlamak isteyen inceleyebilir diye düşündüm. Ama tabii bu videoya geçmeden önce sevgili arkadaşlar, ben zaten birçok video çekiyorum. Burada aslında şu ana kadar bana gelmiş birçok sorunun cevabı buralarda var. Fakat gözden kaçıyor. İşte videoları göremiyoruz. O yüzden sıkıntı olabiliyor. Artık web siteme de taşınıyorum yavaş yavaş. Web siteme geldiğinizde arkadaşlar Bilgematix'e burada bakın ekipmanlar butonundan kablolar, tüm ekipmanlar veya eğitim teknolojisi butonuna tıkladığınızda bu sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Tertemiz toplu şekilde bunları buralara biriktirmeye çalışıyorum bir arşiv oluşsun diye. Şimdi bu videoda herhangi bir şey, bir ürünle herhangi bir ürünü kıyaslamayacağız arkadaşlar. Ben sadece neyi kullanıyorum, nasıl kullanıyorum ondan bahsedeceğiz. O yüzden videonun altına lütfen onun yerine bu olur mu, şunun yerine şu olur mu, işte onu almayın bunu alın gibi tartışmalar biraz anlamsız oluyor. Çünkü ben kullandığımı paylaşıyorum. Herkes cihazıyla mutludur arkadaşlar. Yani bu cihazların en ucuzunu da alsanız, en pahalısını da alsanız bir şekilde işiniz görülüyor zaten. Ben hatta en ucuzundan en pahalıya birçok tableti de burada öneriyorum. Şöyle şöyleyse böyle böyle alın vesaire. Birçok konuşuyorum. Geçen günlerde Instagram'a bir tane şey atmıştım. Görsel bu soruların üzerine arkadaşlar. Görselimiz şuydu yanlış hatırlamıyorsam. İşte ne kullandığıma dair. Ben de burada kısaca açıklamıştım. Bu video, hocam bunu videolandırır mısınız oldu. İyi dedim, ben de şu an müsaitim. Oturdum. Şimdi bunları sırayla bir detaylandıralım. Kablolardan, cihazlardan, videoyu nasıl çektiğimden vesaire bahsedelim. Kullanmak, yani düşünen arkadaşlar, video çekmeye başlamayı düşünen arkadaşlar olabilir. Şimdi arkadaşlar ben bilgisayar olarak MacBook Air M3 kullanıyorum. 2024'te çıkan. Fakat ben zaten bunlarla gerçekten bunlar benim hobim. Hani tablettir, çok bilgisayarla çok işim olmaz aslında ama video çekimi haricinde tabletler özellikle benim hobimdir. Ben çıkan her tableti Android, işte Huawei, Samsung, Xiaomi, ya birçoğunu kullanıp deniyorum. 2016'dan beri de tablet kullanıyorum ve tüm bu tecrübelerimin ışığında benim işimi kolaylaştıranın iPad'ler olduğunu, uygulama arşivinin, kullanışlı uygulamalarının çok iyi olduğunu düşünerek iPad kullanıyorum. Bu benim tercihim. Siz diğer şeylerde daha iyi olduğunu düşünüyorsunuzdur. Diğer ürünlerin daha verimli olduğunu düşünüyorsunuzdur. O ayrı bir mevzu. MacBook Air M3 kullanıyorum ama buraya da yazıyorum. Bakın MacBook Air M1 alsanız da olur, M3 alsanız da olur, M2 alsanız da olur. Ama Videoya, yani eğer YouTube için bir şeyler yapmak istiyorsanız arkadaşlar, video çekmek vesaire istiyorsanız M2 alın en azından. Çünkü M1 ile M2 arasında kamera ve mikrofon farkı epey var. Bakın ben şu an hiçbir kamera ve mikrofon da harici hiçbir kamera ve mikrofon kullanmadan sadece bilgisayarımı kullanarak bu çekimi yapıyorum. Ve videolarımın %99'u da böyle şu ana kadar çektiğim. Yani çok soru geliyor. Hocam hangi kamerayı kullanıyorsunuz? Hangi mikrofonu? Hocam ben sadece gördüğünüz gibi şu an MacBook'u açtım, ekran kaydı yapıyorum. Bu kadar yani. O yüzden alacaksanız minimum M2'yi zorlayın. Arada öyle ne kadar fark var vesaire bilmiyorum. Ama pozitifteknoloji.com'u bir ziyaret edin. Ben oradan çok alışveriş yaptım. Şu ana kadar herhangi bir sorunu görmedim. Orada öğretmen, öğrenci kimliğiyle vesaire size indirim yapıyorlar. Ama şunu da söyleyeyim tabii ki. Şu an 21 Ekim'e kadar zaten onun da videosu var. MacBook alana AirPods, iPad Air veya iPad Pro alana Apple Pencil Pro'yu bedava veriyor Apple. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama yaz aylarına yakın izliyorsanız her yaz bu Apple bu kampanyayı yapıyor. Yani M işlemcili alın, Air alın. Çok da para vermeyin bence. Yani ben en ucuz versiyonunu kullanıyorum. Yani 8 GB RAM, 256 GB hafıza. Çok öyle hafızayla şeyle bizim işimiz eğitim. Yani inanılmaz şeyler yapacağım. Hani ben video renderlar alacağım, işte çok yüksek boyutlu şeylerle çalışacağım vesaire diyorsanız o ayrı. Ama bakın ben neredeyse 250-300 video çektim arkadaşlar. Bir hafıza biraz böyle hani şey yaparsa, dolmaya başlarsa alıyorum şeye, hard diski alıyorum veya flash belleği alıyorum. Yani siz mesela 256'dan 512'ye çıktığınız zaman Apple'da özellikle fiyat çok artıyor. O fiyat farkına müthiş cihazlar alınabiliyor. İşte şeyler olur. Nedir? Adı aklıma gelmedi az önce. Hard diskler vesaire alınabiliyor. O yüzden ben en ucuz versiyonunu alıyorum. En güncelini ama en ucuz versiyonunu alıyorum. Önemli olan güncellik. Yani şu soru geliyor bazen. Hocam M2 alsam 16 GB RAM mi? Bence güncelini alın yani aynı fiyatsa. Şimdi tablet olarak ne kullanıyorum? iPad Pro M4, yani yeni çıkan tableti kullanıyorum yine. Fakat yine arkadaşlar alacaksanız, yeni alacaksanız ve güzel bir şekilde kullanayım vesaire diyorsanız iPad Air M2 fazlasıyla yeterli. Detaylıca videosunu çektim zaten. Diğerleriyle de kıyaslamalarını yaptım. Şimdi kamera olarak ne kullanıyorum? Hocam kamera olarak gördüğünüz gibi şey kullanıyorum. Mac'in kendi kamerasını kullanıyorum. Bazen ise iPhone'u Mac'e bağlıyorum. Webcam olarak kullanıyorum. Bu çok kolay oluyor. Özellikle Zoom kullanıyorsanız veya mesela şöyle göstereyim. Hocam bakın mesela şöyle buradan video kaynağını seçip iPhone 15 dersem, hatta direkt canlı göstereyim. iPhone 15'e geçsin. Bak telefon şu an gördüğünüz gibi telefona direkt geçiyorum. Bunu da telefonu karşıma koyabilirim. Yani Apple ekosistemi diyorlar ya. Böyle. Şu an mesela istediğim yeri gösterebilirim size. iPhone'a geçti çünkü. Sonra geri dönüyorum. Bakın.
FaceTime'a yani bilgisayarın kendi kamerasına geri geçtim şu an. Bu, bazen iPhone'u kullanıyorum. Daha iyi kamerası diye ama genelde bilgisayarın kamerası. Mikrofon. Hocam Mac'in kendi mikrofonu. Bazen yine iPhone'un mikrofonunu kullan diyebiliyorum. Ama genelde dediğim gibi %99 Mac. Mikrofon olayına birazdan değineceğim. Bir arkadaşımın hediyesiyle bir tane mikrofon aldı bana. Çok kullanışlı, çok sevdim. Birazdan bundan da ufak bahsedeceğim. Bunu kullanmayı düşünüyorum önümüzdeki süreçlerde. Bakalım kullanıyorsam zaten yakamda görürsünüz. Kullanmıyorsam görmezsiniz muhtemelen arkadaşlar. Ben çünkü olayın olabildiğince pratikliği tarafındayım. Yoksa arkayı ışıklandır, ses sistemi mükemmel olsun vesaire vesaire uğraşmaya kalkarsam, özellikle yeni başlayacaksanız zaten o işi bırakırsınız yani. Çünkü çok teferruat var. Çünkü daima en iyisi yapılabilir. Daima en iyi ses yapılabilir. Daima en iyi görüntü yapılabilir vesaire. Oraya değil de ben genelde içeriğimin kalitesine odaklanıyorum. Şimdi edit. Hocam edit'i ben aslında editle uğraşmıyorum. Bak yani video çekerken editle vesaire uğraşmıyorum. Hep beraber ikimiz beraber yapalım. Bakın zoom'u, ama zoom açmadan önce şöyle yapıyorum. Bilgisayarın ekran kaydını, ekranı açtım. Buradan bu arada bu görüntüyü arkadaşlar PR uygulamasıyla alıyorum. Ama Zoom'dan da alabilirim. PR uygulamasının da yine Mac kullananlar için videosu var. Şimdi Mac kullanıyorsanız bu diğer Windows'larda vesaire fark edebilir. Bilmiyorum orayı. Shift Command 5. Bu üç tuşa aynı anda basıyorsunuz. Shift Command 5. O zaman böyle bir ekran geliyor karşınıza. Ekran kaydı. Seçenekleri vesaire. İlk yapmanız gereken şey şu. Şu çizgileri görüyor musunuz? Bu çizgileri istediğiniz gibi genişletip daraltabiliyorsunuz yani. İstediğiniz kısmın ekran görüntüsünü alabiliyorsunuz. Daha sonradan editle uğraşırken YouTube formatına getirmeye uğraşmayın diye bu çizgileri ilk önce ben YouTube boyutuna getiriyorum. YouTube boyutu neydi işte 16'ya 9 muydu? Tam olayı bilmiyorum. İşte bakın YouTube video formatı. 16'ya 9 yani 16 santime 9 santim gibi düşünün. O oranı korumanız lazım. Yani tabii ki 16 santime 9 santim olmak zorunda değil. 160'a 90 da olur. Bu oranı koruyacak şekilde bir böyle çerçeve çizin. Bu çerçeveyi çizdikten sonra arkadaşlar kayıt yap deyince o ekranda şu an benim yaptığım gibi ne yapılıyorsa onun kaydını almaya başlıyor zaten. Ama almaya başlamadan önce şunu kontrol edin. Bakın burada seçeneklerde az öncekinde mesela iPhone'un mikrofonu kullanabilirsiniz burada. Mac'iniz biraz eskidir belki. Mikrofonu çok iyi değildir ama iPhone'u yenidir. iPhone'unuz yenidir. iPhone'u yeni almış olabilirsiniz. İşte o zaman iPhone'un mikrofonu kullanmak isteyebilirsiniz. Burada seçeneklerinizi bir kontrol edin arkadaşlar. Kontrol ettikten sonra kayıt yap diyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1 diye kayıt almaya bu şekilde başlıyor. Daha sonra bitirdiğiniz zaman sağ üstte kayıt butonunu görüyorsunuz zaten. Ona tıklayınca da duruyor. Bak ben videolarımı bu şekilde çekiyorum.
Zoom'u açıyorum. Bu şimdi kaydı başlattım mesela diyelim ki. Zoom'u açıyorum arkadaşlar. Yeni toplantı diyorum. Zoom Pro vesaire kullanmanıza gerek yok. Bak şu an kendim Zoom'a geçtim yani. Yapacağınız tek şey şu. Burada ama tekrar ediyorum bu menüler hocam Windows'larda vesaire olmayabilir. Onu bilmiyorum. Ben Apple bu şekilde işimi çok kolaylaştırdığı için genelde Apple kullanıyorum. Burada tek yapmanız gereken iPad'i yansıt demek hocam. Kablolu veya kablosuz. iPad'i yanıma alıyorum bakın. Şimdi az önceki ekran kaydını açtım ya. Şimdi iPad'imi yansıtıyorum. Buradan iPad üzerinden sadece Zoom'u seçmeniz yeterli. Yukarıdan aşağı kaydırıp. Şu an iPad'imin ekranı bak şu Zoom mesela. Yani Pearl uygulaması olmasa bile olur. Bakın Pearl uygulamasına tıklayıp kapatıyorum. Şu an sadece Zoom ekranım var. Ve iPad'im buraya yansıdı yani. Sonra arkadaşlar bakın hop bu kadar. Şu an ekranda ne yapıyorsam artık o video haline getiriliyor zaten. Yani kamerayla kendimi ayrı çek. Sesi ayrı çek. İşte iPad'in görüntüsünü ayrı çek. Sonra bunları birleştirmeye uğraş vesaire. Tabii ki yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama ben bunlarla uğraşmıyorum hocam. Tek bir şey yapıyorum. Zaten video bittiğinde benim şeyim de hazır olmuş oluyor. Editimi zaten yapmış oluyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi paylaşımı durdur diyorum. Bak aldım tekrar burada beni görüyorsunuz. Şimdi bilgisayarın ekranını da paylaşabilirsiniz vesaire. Zoom'dan tekrar çıkıyorum. Kapatayım Zoom'u. Yani Zoom'u kullanıyorum. Kendi kendime Zoom açıyorum öyle diyeyim. Tekrar bakın Pearl'e tıkladım. Tekrar beni çekmeye başladı. Yani video edit kısmım bu şekilde. Daha sonra videoyu çektikten sonra arkadaşlar CapCut'a videoyu atıp sadece buradan hızı bazen çok yavaş konuşmuş oluyorum. Videoyu buraya aldıktan sonra 1.2 yapıyorum. O kadar. Yani biraz hızlı olsun. Süre az görünsün maksat. Yoksa onu da yapmak zorunda değilsiniz. Yani siz buraya bir video attığınızda rastgele mesela bir video alayım. Mesela buraya attınız videoyu. Hocam burada tek yapmanız gereken işte boyutu vesaire ayarlayıp oran mesela. Buradan tabii 16'ya 9 seçmeniz lazım. Bak ben direkt öyle ayarladığım için zaten olmuş oluyor. Sonra ses, gürültüyü azalt diyebilirsiniz. Arka fonda sesler varsa biraz onu kısar. Hızını isterseniz ben genelde 1.2 yapıyorum yavaş konuştuğum için. Sürede az görünsün diye bu şekilde videomu dışarı aktar diyorum ve YouTube'a hazır hale gelmiş oluyor. Yani editle vesaire arkadaşlar ne yapmıyorum? Uğraşmıyorum. Çünkü mükemmel bir edit yapmak zorunda hissetmiyorum kendimi. Diğerleri gibi cümlem yanlış olabilir ama herkes tabii ki kendi şeyine göre bazısı görüntüye, sese vesaire önem verir. Ben hocam benim vaktimi ne kadar az alıyorsa ben o kadar çok içerik üretiyorum. Bunlar benim vaktimi çok alacaksa ben bu içerikleri üretmem zaten. O yüzden işimi kolaylaştırmaya çalışıyorum.
Şimdi edit olayımız da bu. Birazdan ses editini de göstereceğim. Eğer mikrofon başka bir şekilde kullanıyorsanız senkronizeyi çok kolay yapabiliyorsunuz. Onu da bu mikrofon üzerinden gösterebilirim arkadaşlar. Videonun ilerleyen süresi zamanda göstereceğim. Görseller. Hocam görsellerimi Canva'da yapıyorum. Canva şeyinde şuralara bakın, görselleri kendi şeylerinizi ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü şey var, tasarım. Ve bu ücretsiz. Kim için ücretsiz? Öğretmen ve öğrenciler için. Şimdi ben oraya öğretmen ve öğrenciler için ücretsiz yazıyorum. Biraz da burada kusura bakmazsanız sizi eleştireyim. Şeyden birçok soru geliyor. Hocam Canva ücretsiz demişsiniz. Detaylı bilgi verebilir misiniz? Arkadaşlar detaylı bilgi vermemize gerek yok ki. YouTube diye bir şey var. Bakın. Pardon, YouTube diyorum. Google diye bir şey var. Gerçekten aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz zaten. Yani bunu bana sorup cevap beklemenize gerek yok. Canva Pro öğretmen yazın. Hocam çıkıyor işte eğitim için Canva. Burada bakın Canva'nın sitesine geldiğinizde öğretmen ve okullar. Buraya seçin. Hocam buradan öğretmenler deyip kimliğinizi vesaire işte doğrulayarak ücretsiz hale getirebiliyorsunuz Canva'yı. O size okulunuzu soruyor. İşte gerekirse belge istiyor. Bazen işte şartlar vesaire değişmiş olabilir. Özel okul bilmiyorum oluyor mu ama deneyin. Olmuyorsa bile MEB'de çalışan bir arkadaşınız vesaire varsa veya öğrenci olan birilerini tanıyorsanız vesaire onlardan isteyerek onların mail adresiyle kullanmaya vesaire çalışabilirsiniz. Ben kapak fotoğraflarımı vesaire de burada yapıyorum arkadaşlar. İşte başlıkları öyle atıyorum. Şimdi buraya da not düşmüşüm. Yukarıda yazdıklarım çok eski olmadığı sürece çoğu Mac ve iPad ile yapabilirsiniz. Evet, çoğuyla yapabilirsiniz. Yani illa son model almanıza gerek yok. Ben de mesela iPad Pro'yu kullanıyorum ben. iPad Pro M4 yeni. Yeni iPad Air M2 de var. Yani bazen soruyorsunuz hangi şeyi kullanıyorsunuz. Ben Pro'yu kullanıyorum ama hangi iPad'i kullanırsanız kullanın oluyor zaten. Yeter ki çok eski olmasın ve güncelleme alıyor olsun. Yani şu an zannediyorum iPad 7, iPad 8 bile güncelleme alıyor ve bunlar onlar için de geçerli. İlla en pahalısını vesaire almak zorunda değilsiniz. Yani ben iPad'ler uygulama şeyinden çok fark etmez. Mesela goodnotes kullanıyorum. Bu goodnotes Pro'da değil ki sadece. Bütün iPad'lerde var. Yeter ki gün dediğim gibi çok eski olmasın arkadaşlar. Mikrofona birazdan geleceğim ama mikrofona gelmeden önce de şu şeyleri göstereyim arkadaşlar. Hangi işte kabloları vesaire kullanıyorsunuz? Şimdi yine ben bunları linklerini genelde şeye bırakıyorum. Hem Instagram'a bırakıyorum hem YouTube videolarının altına bırakıyorum. Ama burada artık web sitemde ekipmanlarım diye bir bölüm açtım. Buradan arkadaşlar kablolar veya tüm ekipmanlara ulaşabilirsiniz. Şimdi akıllı tahta kablosunu bıraktım. Çok sorulan kısımlardan birisi. Lightning. Ne demek Lightning? iPad 9 veya öncesi iPad kullanıyorsanız, iPad 7, 8, 9, 6 gibi veya iPhone kullanıyorsanız bu kablo işinize yarayacaktır arkadaşlar. Yurt dışından geliyor.
Arkadaşım öyle almıştı ama sadece geç geliyor. Amazon'dan böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ama tabii benim aldığım dönemlerde bu fiyatlar çok daha uygundu. Artık her şey çok pahalı. O yüzden fiyatlara veya vesaire giremiyorum. Siz buna benzer başka bir şekilde başka bir kablo bulabilirsiniz daha uygun fiyatlı. Ama özellikle arkadaşlar bir sorun yani. Hani destekler mi ne olur vesaire iyi araştırın. Type-C akıllı tahta kablosu. Bu Type-C olan yani USB-C girişli bütün iPad'lerde ve çoğu Android tablette çalışır. Çoğu Android telefonda da çalışır. Hatta artık iPhone 15'te vesairede çalışır. Ama bakın Android ve Windows derken çoğu demek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar Android ve Windows tarafı çok fazla cihaz var. Her birinin farklı farklı özellikleri var. Çok uygun fiyatlı cihazlar da var. Ama işte o uygun fiyatlı cihazlarda mesela görüntü aktarma özelliği olmayabiliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani kabloyu alırken benim cihazımın görüntü aktarma özelliği var mı? Buna bir bakmanız lazım. Bunu bir araştırmanız gerekiyor. Ha, iPad'lerde böyle bir sorun yok. Hepsinde var zaten. En ucuzundan en pahalısına kadar bunları arkadaşlar iPad'lerde görüntü yansıtma özelliği var. Yani akıllı tahta kabloların bu ikisi. Şimdi tüm ekipmanlara tane tane bakalım çünkü çok soru geliyor ve şu hatırlatmayı tekrar yapıyorum. Ben buraya hepsi burada listesi bıraktım. Ama bu şu demek değil. Bunları buradan alın da ben bunun üzerinden komisyon kazanayım değil. Çünkü ben buradan zaten para kazanamıyorum. Arkadaşlar ben bir devlet memuruyum. Bunlar üzerinden para kazanma şansım zaten yok. O yüzden ben sadece buraya öneri olsun diye bırakıyorum. Sen gel bu ürüne buradan bak, diğer siteleri araştır. Nereden alıyorsan al. O beni ilgilendirmez. Ben sadece ürünü göstermek için buraya bırakıyorum. Şimdi bunların linkini ben aşağıya bırakacağım. Bunlar zaten akıllı tahta kabloları. Mesela şu video capture. Ne demek bu video capture? Hocam şimdi sen tabletini akıllı tahtaya veya televizyona yansıtabilirsin. Az önceki söylediğim kabloyla. Ama bazı cihazlar görüntü alma özelliği yoktur. Şimdi sen mesela tabletini diyelim bir Windows bilgisayara aktarmaya çalışıyorsun. Ama almayacaktır muhtemelen kabloyla. O yüzden video capture ara bağlantısına ihtiyacım var bu sefer. Ama tekrar ediyorum, yine araştırmanız lazım. Kesin destekliyor mu desteklemiyor mu bilmeniz gerekiyor. Kendi cihazınıza göre değişir bu. Ama dediğim gibi Apple tarafında zaten destekliyor. Şimdi <clears throat> bunu yani örneğin tabletten bir bilgisayara görüntü aktaracaksınız. Ama o aktaracağınız şeyin görüntü alma şeyi yok. Özelliği yok. O zaman video capture kullanacaksınız. Yani araya bunu da takmanız gerekiyor. Öyle bir ürün. Farklı yani böyle de var, böyle de var. Bunların hepsi aynı ürün aslında. Sonra şu var. Bu da ne? İşte iPad, MacBook vesaire kullanıyorsanız arkadaşlar biliyorsunuz sadece tek bir girişi var. İşte flash bellek yani eski tip normal USB falan takmaya kalktığınızda takamıyorsunuz. O yüzden böyle bir çoklayıcı alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu fiyatlar çok artmış arkadaşlar. Ben bunları alırken böyle değildi fiyatlar. Araştırın yani daha uygun fiyatlı veya hani fiyatına değer mi? Tabii ki kullanırsın değer, orayı bilemem.
Buna bakalım. Bu da yine iPad 9 vesaire kullanıyorsanız işinize yarayacaktır. Mesela iPad 9'un direkt HDMI çıkışı yok. Tahtaya şey yapacaksınız. O zaman bunu kullanabilirsiniz. Ama en başta gösterdiğim kabloyu alırsanız, yani şunu demek istiyorum. Burada ara bağlantıya gerek yok. Bir tarafı zaten direkt iPad'e takılıyor. Bir tarafı akıllı tahtaya veya televizyona takılıyor. Oluyor, bitiyor yani. Neredeydi o? Tamam. Listeye devam edelim. Bakın ben buraya kullandığım masayı falan bile bırakmışım. Almak isteyen. S9 FE önerdiğim tek Android tablet zaten. Tek bu. Fiyatı arttırdığınız an Android'den çıkın hocam. Fiyatı arttırdığınız an, yani 12, 13, 15, 20, 30 ödediğim dediğiniz an Android'e ben para vermem. Mesela birçok soruyor hocam S9 Ultra iyi mi? Hocam kötü değil. Tabii ki çok güzel bir cihaz. Ama tercih meselesi. Parayı nasıl değerlendirdiğinle ondan nasıl verim aldığınla alakalı bir durum. Ben 30, 32, 35 bin liraya Tab S9 Ultra alana kadar bir tane MacBook Air, bir tane de iPad 9 alırım. Neredeyse aynı fiyata geliyor. Çok daha verimli olur. Eğitim için uygulamaları çok daha güzel olur. Çok daha işinizi kolaylaştırır. Benim tercihim bu. Ha, siz diyorsanız ki evet benim için tercih de S9 Ultra olur. Ona ben karışamam arkadaşlar. Burada bir tane iPad'e, MacBook'a vesaire direkt takabileceğiniz bir tane 256 GB'lık flash bellek. Ben bunu kullanıyorum ama dediğim gibi yine ben alırken fiyatlar daha uygundu. Bu benim kullandığım MacBook arkadaşlar. Burada fiyatı mesela dediğim pozitif teknolojide daha uygun olabilir vesaire. Onları araştırın. Ben bunu kullanıyorum. M3 çipli MacBook Air ama M2 de gayet ideal. Şunu burada arkadaşlar, bununla ilgili bir planım var. Bunu bir şekilde aldım ben. Ama daha hiç kullanmadım. Bununla ilgili ilerleyen süreçte bir planım var. Eğer açıp güzel bir şekilde kullanmaya başlarsam bunun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ama bu tabii ekstrem bir ürün. Yani öyle herkes alsın da bunu kullansın mükemmel falan diyebileceğim bir şey değil. Benim bununla özel planlarım var. Ama bu şekilde bir planı olan, yani bir ofis düşünüp oraya akıllı tahta alayım, güzel de paraya kıyayım, iyi olsun diyen arkadaşlar olabilir. Ürün şu an 60 bin lira. Ürün nasıl bir ürün? Büyük boyutlu, yani dev bir Samsung tablet gibi düşünün. Güzel bir S Pen'i var. Yani Samsung tabletlerin dev ekranını düşünün. Duvara asabiliyorsunuz. Dikey yatay kullanabiliyorsunuz vesaire. Evet. Sonra Apple TV. Hocam bu Apple TV'yi ben bazen çok küçük olduğu için bu TV deyince insanlar Apple TV deyince televizyon zannediyor. Apple'ın televizyonu yok ama kutusu var. Bunu televizyona HDMI ile taktığın an arkadaşlar o da büyük bir iPad'e dönüşüyor. Uygulamaları vesaire indirebiliyorsun. Ekran yansıtacaksan televizyonuna tek bir tıkla ekrana yansıtıyorsun vesaire. Bunu mesela şu arkadaşlar için önerebilirim.
Televizyonunuz eskidir veya eskimiştir. Yeni bir smart televizyon arıyorsunuzdur. Mesela akıllı televizyon artık çok pahalı. Yani 40, 50, yani minimum 30 falandır muhtemelen. Tam şeylerini bilmiyorum. Akıllı televizyon alacağınıza televizyonunuzun ekranı fena değilse illa akıllı olmasına gerek yok. 8.000 liraya Apple TV alın, televizyonunuz bir dev ekranlı bir iPad'e dönüşsün. O da Smart TV oluyor zaten. İçine istediğiniz Apple uygulamalarını vesaire, YouTube, Instagram hepsini indirip normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tavsiyem o olabilir yani. Sonra iPad Air M2 zaten önerdiğim iPad bu. Alın geçin diyorum. Videosu var arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok uzatmayın burayı. Mesela şunu da masada kullandığım şey. Masaya takıyorum telefonu vesaire ayarlaması oluyor, tepe çekimleri. Yani burada birçok cihaz, yani kullandığım veya kullanıp önerdiğim cihazlar burada. Ama bir anda şu çantaya takıldım. Ben mesela bunu 1000 liraya falan almıştım. 1500 liraya almıştım. Çok da yani 3-5 ay önce almıştım. Bu fiyat beni şu an şok etti. Yani çok acayip arkadaşlar. Bilmiyorum. 1500 liraya falan almıştım. Neyse. Burada küçük ara kablolar, işinize yarayabilecek şeyler var arkadaşlar. Burayı çok uzattım. Sıkılmış olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Yani hangi kablo diyorsunuz ya. Cevabı burada arkadaşlar. Şimdi son olarak şu şeye geçeyim. Nedir? Mikrofona. Hatta zoom'u açayım tekrar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ben şu anda da dahil olmak üzere herhangi bir ekstra mikrofon vesaire, kamera vesaire kullanmıyorum. Ama bu işlerden de çok anlamam açıkçası, ses olaylarından. O yüzden bir uzman incelemesi değil bu. Ben sadece pratikliğinden bahsedeceğim ve bir uzmanın incelemesini de aşağıya bırakacağım. Ben onu izleyerek öğrendim kullanım detaylarını. Çok güzel. Şimdi onu izleyin, o detaylarıyla anlatıyor. Mikrofon şu. DJI Mic. Hatta şöyle yapayım. Şunu bir indireyim. Bir göstereyim arkadaşlar onu da. Bakın. Ya bak şu an Zoom'u kullanıyorum mesela gerçekten. Sizle beraber dersleri nasıl çektiğimi görmüş oluyorsunuz açıkçası. DJI Mic 2 Transmitter. Şimdi bunun çeşitli versiyonları var. O yüzden onu göstermek istiyorum. Bu sadece bu hocam. Bak yaklaşık 4.500-5.000 lira falan. Ben Amazon'dan aldım. Linkini bırakırım. Almanya'dan geldi. Geç geldi ama 600-700 lira daha ucuz. Ama siz MediaMarkt'tan da mesela şu an 5000 liraymış. Bunun çeşitli versiyonları var hocam. Mesela çift şeyli, işte alıcılı vericili ama o zaman 12.000 liraya, 15.000 liraya vesaire çıkıyor. Bu işlerden anlayan arkadaşım da bana dedi ki Hüseyin sen dedi bunu seversin. Ben şu ana kadar sana hiç mikrofon önermedim ama bence bu güzel olur. Al sana hem de hediye ediyorum dedi <laughs> sağ olsun. Bunu gönderdi bana. Ben de bunu kullanmayı düşünüyorum. Olayı ne? Hocam bu direkt kendi içine ses alıyor. Bu bir. Veya Bluetooth'la bağlayarak cihaza da sesi verebiliyorsunuz. İki. Yani sadece bu.
Sadece bunu yakanıza takıyorsunuz. Sesi buraya alıyor. İçine kaydediyor. Yani herhangi bir yere bağlamanıza gerek yok. Yapmanız gereken tek şey açıp yani şeye basılı tuttuğunuz zaman açılıyor. Bak şu Bluetooth'la bağlı demek. Sen Bluetooth'la yani yanıyorsun direkt yanıp sönmüyorsa, direkt yanıyorsa Bluetooth'la bağlı demek. Şurası. Şu an Bluetooth'la bağlı değil yani. Şurayı çeviriyorum. Şuna tıkladığın an bir kere basıyorsun. Bak şu an kırmızı yanıyor ve sesi buraya alıyor bu. Yani sesi bunu alıyor direkt. Şurada mıknatıs var. Yakana falan takabiliyorsun ya da altına koyup masaya bırakabiliyorsun vesaire. Çok pratik. Yani basıyorsun kaydediyor. Tam benlik. Sonra tek yapman gereken ses senkronizasyonu. Onu da hızlıca göstereceğim. Ama ben ses senkronizasyonuyla da uğraşmak istemiyorum diyorsan buradan Bluetooth'la cihazına bağlayabiliyorsun. Böyle bir güzelliği var. Sadece bu yani. Sadece bu. Bunun içinden bir tüy çıkıyor. Bir de kablo çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Şuraya beyaz bir tüy takıyorsun. Hani dışarıda çekim yapıyorsan vesaire. O kadar. Dediğim gibi bu uzman incelemesi linkini aşağıya bırakacağım. Ben öyle çok sesten vesaire anlayan birisi olmadığım için buraya çok girmiyorum. Benim size göstereceğim şey şu olur. Videonuzu benim gösterdiğim gibi çektiniz mesela şeyle. Nedir? Ekranla şeyde aldınız ekran kaydını. Bilgisayarda ekran kaydını aldınız arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Daha sonrasında şey yapacaksınız diyelim. Şunu da açtım. Sesleri birleştireceksiniz. Ses burada. Videoda bilgisayarda ses kaydı yaptınız. Orada bu sesleri birleştirmek istiyorsunuz. Şimdi dediğim gibi benim gösterdiğim gibi bilgisayarda ekran kaydını aldınız. Sesi de buraya kaydetti. Direkt bilgisayara kaydettirmediniz. İçine kaydettirdiniz. Dediğim gibi direkt bilgisayara da arkadaşlar kaydedebiliyorsunuz. Burada problem yok. Yani ses birleştirmeyi daha sonrasından yapmak zorunda değilsiniz. Bluetooth'la bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Ama ben bağlamıyorum. Neden? Ya Bluetooth'ta bir kopma vesaire olur. Ya da işte ne bileyim bir sıkıntı olabilir. O yüzden hem buraya kaydetsin isteyeceğim. Hem de bilgisayardan kaydolsun diyeceğim. Bu durumda diyelim ki kopma vesaire yaşandı. O zaman bilgisayarın sesini kullanırım. Yani videoyu bir daha çekmek zorunda kalmam. O yüzden yedekli çalışmış oluyorum yani. Şimdi bu görüntüyle bu sesi, buraya aldığım sesi birbiriyle birleştirmeyi göreceğiz. Nasıl birleştiriyoruz ona bakacağız. Çok basit, CapCut'la çok pratik şekilde oluyor bu. Şimdi az önceki kısa videoyu ve sesi arkadaşlar CapCut'la birleştirelim. Bakın buradan az önce aldığım videoyu bir sileyim. Siz zaten içe aktar dediğiniz zaman en son burada ekran kaydını görüyorsunuz. Ekran kaydına tıkladım. Bunu buraya aldım. Şeyi de kabloyla, mikrofonu da kabloyla bilgisayara bağladım. Mikrofonun içinden o en son çektiğim sesi de içe aktardım.
Sonra bunu da buraya aldım. Bak bu bizim normal videomuz. Alttaki de bunu buraya birleştireceğim ses. Ama şu an hem yukarıdaki videoda ses var hem de benim birleştireceğim ses var. O yüzden videonun kendisine tıklıyorum. Sese geliyorum yukarıda. Bu sesi sıfırlıyorum ben. Yani ben böyle yapıyorum. Farklı bir yolu da vardır muhakkak. Yani şu an videonun içinde ses yok. Var da sıfır ama ses dalgaları duruyor. Sonra bu videoyla sesi beraber seçecek şekilde fareyi basılı tutarak şöyle beraber seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve video ve sesi senkronize et diyorum. Bu kadar. O sesle o video tam birbiriyle senkronize olmuş oluyor. Yani nerede başlamıştı, nerede bitmişti senin düşünmene gerek yok. Sonra bir daha aynı seçimi yapıyorum ve diyorum ki birleşik klip oluştur. Birleşik klip oluştur demek zorunda değilsin tabii ki ama oluşturuyorum ben. Sonra tek yapmanız gereken başlangıç noktasına dikkat etmek. Bak mesela açalım. Şimdi dediğimden itibaren geri alıyorum. Şimdiyi de şey yapabilirim. Sol kısmı sil diyorum. Burada bak üzerine gelince geliyor. Sol kısmı sil dedim. Bunu da sola dayadım. Ve az önceki konuştuğum şeyle ses tamamen birbiriyle uyumlu halde oturmuş oldu.
Dediğim gibi benim gösterdiğim bilgisayarda ekran kaydını aldınız. Sesi de buraya kaydetti. Direkt bilgisayara kaydettirmediniz. İçine kaydettirdiniz. Dediğim gibi direkt bilgisayara da arkadaşlar kaydedebiliyorsunuz. Burada problem yok. Yani ses birleştirmeyi daha sonrasından yapmak zorunda değilsiniz. Bluetooth'la bilgisayara bağlayabiliyorsunuz.
Evet bak bu da mikrofonun sesi olmuş oluyor.
Ama ben bağlamıyorum. Neden? Ya Bluetooth'ta bir kopma vesaire olur.
Evet oraları izlediğiniz için tekrar şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani ses birleştirmede bu kadar basit bir şey aslında. Sonra dışarı aktar deyip videonuzu hazır hale getirmiş olabiliyorsunuz. Yani temel manada ben vakit kaybetmeden bunları nasıl yaparıma odaklanıyorum. Ve bu cihazlar da benim işimi çok kolaylaştırdığı için bunları kullanıyorum. Yani ben videomu ayrı çekeceksem, ekran kaydımı ayrı yapacaksam, onu ayrı çek, ondan sonra bunların editiyle uğraşacaksam muhtemelen bunları yapmam. Vakit kaybı, uğraştırıyor derim, değmiyor derim vesaire vesaire. Ama benim 30 dakikalık bir videoyu çekmem 30 dakikamı alıyor hocam. Editle uğraşmıyorum çünkü. O yüzden bu şekilde bir sorulara cevap olsun diye video atmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin çalışmalarınızda arkadaşlar. Herkese başarılar, iyi günler.